Merhabalar arkadaşlar tekrardan. Bakın bu tavukla bu hindinin arasında bir bağ var arkadaşlar. Hindi böyle yatıyor. Hatta geçen bir videomda küçük bir kısmını çekmiştim. Her gün böyle bunlar bakın. Artık onun bitlerini mi alıyor, biti var da kaşıyor mu? Şu bayan dişi hindinin göstermediği ilgiyi bu soğuk bir hindiler çok şey esrarengiz arkadaşlar. Hani nasıl diyeyim? Böyle horoz tavuğunu korur, kıskanır. Hatta tavuklar horozun peşinden koşar. Ama bu dişi hindi hiç öyle bir derdi yok. Bunları sadece çiftleşirken görüyorum arkadaşlar ben. Başka da hiçbir alakaları yok. Bakın onun göstermediği ilgiyi bu tavuk bu hindiye gösteriyor. Böyle başını mesela kuyruğunun altlarındaki tüylerini temizliyordu geçen de. Hindi kabarmış. O da <clears throat> kuyruk altı tüylerini böyle bir şeyler yapıyor. Kafasını nasıl? Mesela bakın yattı. Hani korkar diye <clears throat> yaklaşamıyorum ama. Bakın. Hindinin de hoşuna gidiyor zaten ne yapıyorsa, her ne yapıyorsa. Bu beyaz tavuğun buna karşı bir sempatisi var arkadaşlar. Her zaman beraberler böyle. Yeni bir aşk mı doğuyor desem. Cinsler farklı. Bakın boynunu çeviriyor. O da onu böyle canını acıtmıyor. Acıtsa hindi illa tepki gösterir. Aslında hiç video çekmek gibi niyetim yoktu arkadaşlar. Bunu görünce ilgimi çekti. Sizin de görmek isteyeceğinizi düşündüm. Bence bunlar aşık birbirine <laughs> dermişim. Gerçekten. Bakın dişi hindinin alakası bile yok. Ee, sen hiç ilgi göstermezsen eşine böyle beyaz tavukla gider. İşin şakası bir yana arkadaşlar. Bu böyle hindiyi çok seviyor. Hani beraber büyüdükleri için midir nedir? O yatınca gidiyor onun böyle kafası. Bakın hindi resmen uyuyor. Keşke böyle kaçmasa da o tarafa gidebilsem. Alan küçük o yanda. Kaşıyor mu, bitlerini mi alıyor? Hiç de ayrılmıyorlar yani.
Başta söylediklerim tabi espri arkadaşlar. Hani bir kediyle civciv bile arkadaş olabiliyor. Hani normalde onu onun yemesi gerekirken. Şimdi küçükten büyüdükleri için bunlar da hangi cins ırk olduğunun önemi yok. Bunları hiç farklı yerde göremezsiniz. Hepsi bir yerde. Şimdi hindinin tüylerini temizledi, kendini temizliyor. Sussex tavuğumuz. Nasıl huzurlu bakın hindi. Bu ikiliye dikkat <laughs> dermişim. Tavuğun şey hoşuna gidiyor ilgisi arkadaşlar.